Merhaba arkadaşlar, Kripto Coin Çarşısı'na, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Evet, güzel bir gün, güzel bir piyasa, pazarımız olumlu seyrediyor arkadaşlar. Bakalım grafiklerimizde neler var, neler oluyor? Şöyle bir göz atmak istiyorum arkadaşlar bugünkü videomda. Tabii ki birkaç istekleriniz olabilir içinde ama diyorum genel istekleri akşam videolarımda çekeceğim arkadaşlar. Onun için şu anda zaten iş icabı dışarıdayım. Bugün de bilgisayarı yanımda getirdim. Dedim piyasada bir anormallik olursa acil videosu çekerim diye. Birazcık zaman buldum şimdi. Onun için şöyle bir 10-15 dakikalık bir video çekip sizleri bilgilendirmek babında böyle bir düşünceye sahip oldum bugün. Arkadaşlar kanalımıza abone olup bildirim zillerini açmanız ise böyle ani gelişmelerden haberdar olmanız için kendinize yatırım tavsiyesidir. Ayrıca Telegram grubumuzda günün güncel haberlerini sabah kalktığımızda zaten oraya not düşüyoruz. Kalktığınızda kontrol edebilirsiniz. Fikirlerinizi paylaşabilirsiniz. Tabii ki ölçü çerçevesinde arkadaşlar. Linkim zaten videomun altında olacak. Bir de yorumlar kısmına tekrar bırakacağım arkadaşlar. Bunun için de hepinize teşekkür ediyorum. Arkadaşlar dominansla başlıyoruz. Dominansta bakınız yukarı yönlü bir hareket var saatlik grafiğinde. Eğer bu saatlik grafikteki formasyon bakın filama yapmış çalışır ise gidiyor arkadaşlar. Yani biraz daha yukarıya doğru nerelere kadar yolu var? Sanki dominansa bakıyoruz arkadaşlar. Dominansın bakınız eğer bu formasyon dominans için çalışırsa dominansımız nereye gelebilir? Evet arkadaşlar, dominansımız 42.54'leri vurabilir. Şu an 42.33'lerde. Bu ne demek? Arkadaşlar şu an dominansla Bitcoin birlikte hareket ediyorlar. Yani Bitcoin de çıkıyor, dominans da çıkıyor. Yani yukarı yönlü hareketi var. Peki bu durumda ne yapıyor? Altcoin'ler aynı yaşamıştık biliyorsunuz bir dönem. Doyum noktasına gelene kadar altcoin'lerde bazıları gidebilir ama çoğunluğu yatay, yani üçlük beşlik yükselişlerle bunları takip ediyorlar arkadaşlar. Peki bizim şeyimiz nerede arkadaşlar? Dolar endeksimiz. Dolar endeksimiz. Bakınız saatlik grafiğinde dolar endeksimiz 94 doların üzerine attı. Bu bir nedir bu? Çok büyük bir rizikodur dolar endeksi için. Yani piyasa için. Endeksin çıkması Bitcoin'in aslında geri gelmesi anlamındadır. Dünkü videomda demiştim. Yalnız bazen yüzde birkaç prosent Bitcoin'de gidebilir. O da bu prosentlerden biri oldu. Genelde dünkü videomda gösterdiğim gibi dolar endeksi ile Bitcoin ters orantı hareket eder arkadaşlar. Peki şunları silelim. Bitcoin'in grafiğine bakalım. Bakınız Bitcoin'de şimdi ne var arkadaşlar?
Bitcoin'de arkadaşlar şu an %4'ün üzerinde bir yukarı yönlü hareket var. Peki trend olarak saatlikte düşen trend kırıldı mı arkadaşlar? Bakıyoruz. Düşen trendimiz kırılmış durumu var mı? Sanki buradan tepeleri birleştirirsek arkadaşlar bakıyoruz. Tabii ki bakamadık. Şimdi şöyle tekrar denersek arkadaşlar biraz stresimiz de var. Tabii ki evet. Arkadaşlar bakınız, bir saatlikteki saat, hatta günlükteki diyelim. Evet, günlükteki bir düşen trendimiz henüz kırılmış değil Bitcoin'de. Evet. Fiyat olarak nerede görünüyor? 43.329 dolarlarda görünüyor. Ama biz bu grafiği saatlik olarak düşünürsek arkadaşlar. Bakınız saatlik olarak düşünürsek ay maşallah sabah kaçta başlamış? Dün 29'uydu zaten, 30'u. Bakınız şu yeşil mum. Bakınız yeşil mumla gece 12'de başladı ve açılışı yeşil mumla devam ettirdi. Ne zaman geri çekildi? Sabah 7 civarında bir iki tane kırmızı mum yakarak geri geldi. Bitcoin bugün nereye kadar vurmuştu arkadaşlar? 43.700 dolarlara kadar iğne attı. Peki W'yi yaptı mı? Yaptı. Nereye gider buradan? Arkadaşlar eğer buradan bir, bakınız çok güzel bir formasyon var. Eğer bakınız, eğer şu düşen trendten tekrar Bitcoin yukarı doğru yönünü çevirir ise o zaman Bitcoin'in ilk etapta geleceği yer, pardon, bugün bir şeylerde sıkıntı çekeceğiz herhalde. Çünkü çalışma ortamı müsait değil arkadaşlar. Öyle bir ortamda çekiyorum ki bu videoyu. Yani evet, bakıyoruz arkadaşlar, şuradan şu derinliğe bakıyoruz arkadaşlar. Bakınız. Bitcoin'de şu derinlik var. Ne olacak bu derinlik arkadaşlar? Eğer dediğim gibi eğer şuradaki pozisyon tekrar geri döner ise, yani şuradan, ki büyük bir ihtimal öyle olacak görünüyor. Çünkü düşen takoz yapar, yükselen trende geçer ise Bitcoin'in geleceği yer 45.000 46.000 seviyeleri, yani 45.000 doların üzeri olabilir arkadaşlar. Bu ne zaman olur? Birkaç gün içinde olur. Bugün olur, yarın olur. Ha, biraz geri çekilir şuradan, bir iki mum daha yakar, ondan sonra döner. Yani şey olarak düşen takozu tamamlar, döner geri diye düşünüyorum. Evet. O da 45.000 doların üzerine atabilir kendini arkadaşlar. Bu kaçınılmazdır artık yükselişi. Çünkü piyasa oldukça geriledi. Piyasa oldukça geriledi. Artık Ekim ayına da giriyoruz. Bakınız dedim ya, Ekim ayında çok yükselişler yaşayacağız arkadaşlar. Ekim ayı Eylül ayı gibi çok fırtınalı geçmeyecek. Aşağı yönlü geçmeyecek. Yukarı yönlü geçebilir. Aşağı yönlü çok aşırı fırtına beklemiyorum ben. Bu benim nacizane görüşüm. Tabii ki arkadaşlar buradakilerin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak nitelendirmeyin.
Bu benim sadece görüş ve düşüncelerim. Neden Bitcoin'e bakıyoruz sadece, değil mi? Arkadaşlar zaten çoğu Bitcoin hareketiyle aynı yönde hareket ettiği için bizim anahtarımız Bitcoin, altcoin'lerden de ney? Ethereum. Evet. Bollinger Bandımıza baktığımızda Bollinger Bandımızın da üzerine doğru devam ediyor. Peki bizde neydi? Şuradan 2 saatlik grafiğine bakalım Bitcoin'in. Bollinger Bandımızın durumu neydi? Böyle dar bandında gelen Bollinger Bandı sert bir şekilde kırılım yaşayabilir. Ne tarafa yaşayacaktır? Aşağıya da yukarı. Şu anda nereye yaşamış? Yukarı yönlü yaşamış. Arkadaşlar kırılımını ve bu şekilde açacaktır aşağı yukarı burayı. Evet. Bollinger Bandı da bunu takip edecektir buradan. Evet, şu an yön yukarı. Grafik güzel arkadaşlar Bitcoin'de. Yani bundan iyisi de can sağlığı diyebiliriz. Evet. Peki. Peki grafiği buraya açtık. Bu durumda satış var mı? Yok arkadaşlar. Satış yok. Alış var. Altta çizgiyi görüyorsunuz. Bitcoin'deki alışların başladığını zaten ben demiştim ki işte balinalar emirleri verdi. Bitcoin 40 bin dolara çekilir çekilmez oradan al emrini herkes verdi balinalardan. Evet. Ne yaptı? 40 bin iğne attı mı arkadaşlar? Attı. Hatta 39 küsüre bile iğneye attı. Oradan döndük geri. Döndük. Çünkü alışlar çoktu arkadaşlar. Alışların çok olması Bitcoin'i tekrar böyle yukarı doğru yönlendirmiş oldu. Gelelim Ethereum'a. Gidecektir arkadaşlar. Artık yolu vardır. Yavaş yavaş yoluna devam edecektir. Çünkü yıl sonu yaklaşıyor. Yıl sonu hedefler var. Evet, devam edecektir. Ethereum. Evet. Ethereum güncellemesi olacak. Yakında bunun söylentisini geçen bir önceki videomda anlatmıştım arkadaşlar. Peki nedir bu güncelleme? Arkadaşlar bu güncelleme bence önceki güncelleme gibi pump yaptırmayabilir. Yani çünkü diğer güncellemede Ethereum'da günlük yakım var arkadaşlar. Hala yakım sürüyor. Günlük yakım olduğundan dolayı Ethereum'a yaramıştı. Ama ha negatif mi yarar? Hayır arkadaşlar. Tabii ki faydası olacaktır bu yeni güncelleme. Ama 29'u falan deniyordu bu ayın. Yine bence bir erteleme olabilir 1-2 hafta diye düşünüyorum. Gelsin, bekleyip göreceğiz arkadaşlar. Fiyatımız hangi yönde devam edecek? Peki Ethereum'da düşen trend kırılmış mı? Kırılmış arkadaşlar. Bakınız şuradan gelen bir düşen trend çizgimiz var mı? Var. Ne yapmış? Kırmış arkadaşlar. Yön yukarıya doğru. Zaten trendler kırıldığı an alım fırsatıdır. Yani düşen trend bitmiştir. Yükselen trend başlamıştır Ethereum'da. O da bize alım fırsatı verecektir arkadaşlar. Ben ne yapacağım şimdi bunu? Ben burayı kapatıp Ichimoku Kinoko bulut indikatörümüzü bakacağım arkadaşlar. Onda bize neyi gösteriyor? Şöyle bir bakalım. Şu düşüş trendini de silelim arkadaşlar. Buradan bakalım bulut indikatörümüze.
15 dakikalığından geçiyorum. Evet. Neydi bulut indikatörümüz? Arkadaşlar hem bilgi babında hem anlatım babında söylüyorum. 1. 26 bar geriden gelen çizgimiz bulutun üzerinde olacak arkadaşlar. 2. Mum hareketleri de bulutun üzerinde olacak. Evet. Mum hareketleri de bulutun üzerine sarkması lazım. Bakınız şu mum hareketleri bulutun üzerinde. Kırmızı maviden yukarıda olması gerekir. Tamam. 26 bar devamı değişirse 4 işleminde 4'ü tamam ise Ethereum için trendin başladığını söyleyebiliriz. Öyleyse osilatörümüz ne diyor? Bir de ona bakalım. Birkaç türlü bakalım arkadaşlar. Haftalıkta al, güçlü al, aylık için al, güçlü al devam ediyor. Yavaş yavaş al sinyalleri geliyor arkadaşlar. Evet, Bitcoin'de durum bu. Gelelim Dogecoin'e. Arkadaşlar Dogecoin'de bakınız. Kırmızı tekrar mavi aşağıya kesiyor. Burada bir pozisyon var. Yarım saatine baksam ne olur? Yarım saatindeki pozisyonda arkadaşlar kırmızı hala yukarıda görünüyor. Mavi aşağıda. Yani yükselen trend Doge'de de var arkadaşlar şu anda. 26 bar geriden gelen tamam. Bulutun üzerinde mum hareketleri. Maviden kırmızı yukarıda doğru devam ediyor. Bakınız şurada zaten kesmiş vermiş bize. Ama şurada bir eksiklik olduğu için tam diyemeyiz Doge için yükseliş başlıyor. Ama illaki yakın zamanda o da gerçekleşti. Doge için de alışların sürdüğünü görebiliyoruz arkadaşlar. Evet. Shiba. Shiba, Shiba, Shiba. Shiba'da da arkadaşlar şu anda %1,5'a yakın bir yukarı yönlü hareket var. Fiyatı dediğim gibi 71'lere geldi şu anda. 70-80 aralığında gidip gelecektir. 80'i geçtikten sonra Shiba için konuşmaya devam ederiz. An itibariyle de trendin yükseliş eğiliminde olduğunu bulut indikatörümüz bize söylüyor diyebiliriz. DOT arkadaşlar. Polkadot. DOT'ta da bakınız artık 2,5'luk bir yukarı yönlü hareket 27.95. DOT'ta 30 dolar yolculuğu var gibi görünüyor arkadaşlar. Bakınız burada tobo formasyonu var. Ters omuz baş omuzu formasyonu. Omuz baş omuz. Yani tobo formasyonu eğer çalışırsa buradaki derinliği yukarıya atabilir arkadaşlar. O da şu. Yani şu derinlik. Şuradaki derinliği yukarı yönlü atacaktır diye düşünüyorum. Tabii ki bugün dediğim gibi çalışma ortamı fazla müsait olmadığı için evdeki bürodaki çalışmayı tutmuyor tabii burası arkadaşlar. Neyse yani şuradan pozisyon bu şekilde devam ediyor. Bu derinliği yukarıya atacaktır arkadaşlar. Ben buna inanıyorum ve diyorum ki şuradan gelecek olan bir derinlik var ve buradaki derinliği atabilir arkadaşlar. Yukarı yönlü, pardon, şu şekilde Artık evet. Bakınız. Nereye geliyor? 30 dolar arkadaşlar. Yani dediğimiz gibi. Aynen dediğimiz gibi. Yani derinliği ölçebiliyoruz. Biz de size gösterme babında çizdim. Zaman alıyor. Genelde çizmeden söyleyeceğim bundan sonra. Arkadaşlar gördüğünüz gibi 28 dolar şu anda. 30 dolar ilk etapta geleceği yer. Aşağıda alışların devam ettiğini görüyoruz. Peki bizim osilatörümüz ne diyor arkadaşlar haftalıkta? Nötr al güçlü al, aylıkta nötr güçlü al. Arkadaşlar yavaş yavaş piyasa düzeliyor anlamında söyleyebilirim. Peki AVAX'ın durumu ne oldu arkadaşlar? AVAX'ın yatırımcıları da merak ediyor şimdi. Arkadaşlar AVAX şu anda bekleyin beni biraz daha diyor. Dönebilirim her an yukarı. İki tane yeşil mumumu bekleyin diyor grafiğe göre. Saatine dönecek olursak saatinde de bulutun içindeyiz. Neydi bu bizim bulutun içindeki durumumuz? Eğer ben bulutun içindeysem ben de işlem yapmayın. Sadece seyredin, kahvenizi yudumlayın. Yaslanın arkanıza, benim şu bulutun üzerine çıkmamı bekleyin. Çünkü ben buradan ya aşağıya ya da yukarıya hareket edebilirim diyor arkadaşlar. Bakınız ya böyle ya da aşağıya. Bu durumda ne olacak? Biz bekleyeceğiz. Bulutun üstüne ya da altına inmesini bekleyeceğiz. Peki bu durumda eğer bulutun üstüne çıkmayıp da altına inerse tabii ki her düşüşlerin alım fırsatı olduğunu biz zaten biliyoruz. Bunu tekrar etmeye gerek yok. Bulutun üzerine de çıkarsa ne yapıyoruz? Artık yükseliş trendine girdiğini söyleyebiliriz. Çünkü diğer 4 işlemi de tamamlaması gerekir. Öyleyse AVAX için bunu diyebiliyoruz. Peki hedefimiz vardı zaten AVAX için. 100 dolar hedefimiz hala geçerli arkadaşlar. AVAX her an dönebilir. Evet, Solana tekrar 137 dolarlarda %1,5'luk yukarı yönlü. Solana da biraz artık hızını kaybetmiş görünüyor arkadaşlar. Bakınız şu an trend olarak bulutun içinde ve yükselişte değil. Her ne kadar %1,5'luk yukarı yönlü hareket olsa da trend olarak yükselişte göremiyoruz arkadaşlar. Solana'yı bekleyip göreceğiz. Gidebilir arkadaşlar. Beklemek gerekir diyorum. Chiliz arkadaşlar. Bugün böyle birkaç kafa coinlere bakıyoruz. Akşam üzeri de tüm isteklerinize cevap vereceğiz. İstekleriniz bu arada olduğunda yorumlar kısmına yazabilirsiniz arkadaşlar. İsteklerinizi Telegram kanalına yazmayın arkadaşlar. Çünkü oradan istek alamıyoruz. Çünkü iki tarafa bir zamanımız olmuyor. Sadece videoların yorumlar kısmına istek yazabilirsiniz arkadaşlar. Bunu da belirttik. Chiliz. Chiliz arkadaşlar ne dedim? 24-26 dolar arası gidip gelecektir bir müddet daha. Aynı söylediğim gibi devam ediyor ve devam edecektir. Evet, 26'yı kripto 30'a doğru yol aldığında işte o zaman Chiliz biraz hareketlenebilir diye düşünüyoruz arkadaşlar. Şimdilik durumda farklı bir sonuç yok Chiliz için. Geldik Chainlink'e.
Arkadaşlar Chainlink'te bakınız bulutun üzerine atmaya çalışıyor kendini. Bu da bulutun üzerinde. Mavi de kesmiş durumda kırmızıyı. Kırmızı yukarıya yönlü mavi kesmiş durumda. Yeşil. Evet. Evet. Dikkat. Chainlink'e dikkat arkadaşlar. Grafik çok güzel. Chainlink aynen Bitcoin gibi şuradaki yüksekliği yukarı atabilir diye yorumlayabiliriz. Evet. Chainlink için bunu diyebiliriz. Yani Chainlink'in ilk geleceği hedef şurası görünüyor arkadaşlar. Bakınız. Eğer şuradan geri döndüğü anda geleceği hedefi burası olur arkadaşlar. Bu da bize yaklaşık yüzdelik, hatta ben şöyle söyleyeyim, yüzdelik kaç yükseliş getirebilir Chainlink? Arkadaşlar %10'luk bir yükseliş getirebilir. Yani şu an 24 dolar. Yönü yukarıya doğrudur arkadaşlar. Çünkü 52 dolarlardan gelen bir Chainlink devam edecektir. Alışlar var. Peki Chainlink için osilatörümüz haftalıkta ne diyor? Bakınız haftalıkta nötr, aylık için al güçlü al sinyali. Tabii ki bu orta ve uzun vade yatırımıdır arkadaşlar. Evet, diyebileceğim bunlar Chainlink için. Gelelim AXS'a arkadaşlar. AXS bugün rally yapabilir bakınız. AXS bugün çaktırmadan gidiyor. Eğer 12, şu an %12'lik yukarıda bakınız. %12'lik yukarıda. AXS tekrar 100 dolara gelebilir. Evet, yatırım tavsiyesi değil. Çünkü formasyonların 4 işlemin 4'ü de Ichimoku Kinoko bulut indikatörüne göre ayna gibi parlıyor. Yani hiçbir şey çizmeye, silmeye gerek yok. Bütün işlemler AXS'ın yükselişte olduğunu gösteriyor. Peki şöyle 15 dakikalığına bakalım isterseniz. Evet. Canavar gibi yükseliş grafiğini vermiş bize. 1, 2, 3, 4 işlemin 4'ü de pozitif arkadaşlar. Neydi 4 işlem? 26 bar geriden gelen çizgimiz bulutun üzerinde olacak. Mum hareketleri bulutun üzerinde olacak. Kırmızı yeşilden yukarıda olacak. Evet. 26 bar devamındaki bulutumuzun rengi de yeşil olacak. Doğru mudur? Doğrudur. 4 işlem tamamsa yükseliş var geliyor diyebilir miyiz? Deriz. Neden? Artı RSI destekliyor. Alışların olduğunu görüyoruz. Ve osilatörümüz. Evet. O da al ve güçlü al sinyalini vermiş durumda. Haftalıkta da nötr al, güçlü al. Aylıkta zaten güçlü al, güçlü al sinyalimiz AXS için mevcut arkadaşlar. Yani AXS'tan bir yukarı yönlü hareket her an şu an yükseliyor da rally konusunda konuşuyorum arkadaşlar. Rally konusunda konuşuyorum. Gelebilir.
Eğer 80'i yukarı geçer ise arkadaşlar 100 dolar. Evet, şu an 78 dolar ya. 80'i yukarı geçtiği an 100 dolar. Ama yok. Buralardan döner ise o zaman biraz daha düşündürebilir. Bakınız çünkü şu düşen takoz yükselen grafik. Ne yapmış yükselen grafikte? Şuradaki derinlik çalışmış arkadaşlar. Şurada bulunan derinlik yükselen grafikte çalışmış. Evet. Nasıl? Buradaki derinliği atmış zaten yukarıya. Burada bunu biz görüyoruz. Şuradan alırsak bunu bakınız. Tam az daha var. Nokta atışı arkadaşlar. Gelmiş. Derinlik çalışmış. Devam edecektir yolun arkadaşlar. Devam edecektir. Ha bu şu anda 12. 10'a çekilir. 8'e 9'a çekilir ama gideceği yere gidecektir arkadaşlar. Tabii ki bu 5 dakika sonra olacak bir şey değil arkadaşlar. Yani hocam dedi de biz alalım, böyle bir şey söylemiyorum bak. Bunu alın demiyorum. Yatırım tavsiyesi demiyorum. Elinizde tutun demiyorum. Ben olacakları konuşuyorum. Bütün yetki sizindir. Yani alıyor musunuz, satıyor musunuz, tutuyor musunuz? Para sizin, borsa sizin. Dilediğiniz yerde satar, dilediğiniz yerde girersiniz. Tabii ki bu hür ve iradenize bağlı arkadaşlar. Kimsenin size müdahale etme gibi bir hakkı yoktur. Evet. AXS'ı da verdikten sonra ne yapalım arkadaşlar? Tezos'a bakalım bir de. Fazla uzatmayacağız dedik, yine uzuyor. Arkadaşlar Tezos'ta durum bakalım. Şu anda %4'lük yukarıda fakat 15 dakikalığına bakmak istiyorum. Tezos için şöyle ne varmış arkadaşlar? Burada yukarıda kırmızı kesişti. Şu an biraz tehlikeli arkadaşlar. Şöyle yukarı alırsak, evet, biraz bekleyin beni diyor. Biraz bekleyin. Henüz yükseliş vermedim diyor. Ama al sinyalimiz mevcut. Haftalıkta güçlü al, aylıkta güçlü al. Evet, orta ve uzun vade için alınabilir diyor arkadaşlar. Ben alabilirsiniz ama beni günlük alsat yapacaklar beklesin çünkü bir tarafa kırabilirim. Yukarı da kırabilirim, aşağıya da kırabilirim şeklinde yorumlanabilir. Bakınız, eğer şu çalışırsa, eğer şuradaki pozisyon çalışırsa, çünkü kırmızı burada mavi yukarı yönlü kesmiş arkadaşlar. Bu kestiği an giderse tabii ki bunlar da peşinden gideceklerdir. Formasyonu da tamamlayacaktır o zaman. Çünkü aşağıda alışlar var. RSI de destekliyor. Evet, Tezos için diyebileceğim bu arkadaşlar. Evet. Tezos'tan sonra bakabileceğim bir de sizlerin elinde bulunan BitTorrent diyorum arkadaşlar. BitTorrent'te an itibariyle %2'lik ama trend olarak da yükseliş diyemiyoruz. Bekleyip görmemiz lazım. Bekleyip görmemiz lazım. Her ne kadar tabi burada kesti ama burada kesti, devam edemedi, geri döndü bakınız. Geri döndü. Eğer şuradan tekrar döner ise burada bir düşen takoz, yükselen trend var. O zaman biraz daha yukarı gidebilir arkadaşlar.
%3'lük 5'lik daha yukarı gidebilir. Az önce de dediğim gibi dolar endeksi yükseliyor, dominans yükseliyor, Bitcoin yükseliyor. Öyleyse bunlar biraz bekleyebilir. Tabii ki farklı olarak bazı altcoin'ler yoluna devam edebilir diye söyleyebiliriz arkadaşlar. Peki daha sonra ne diyelim arkadaşlar? Bir de Neo'ya bakalım. Bakınız Neo'ya bakmadık. Neo'ya birkaç videodur bakamadık. Şu anda %2, 2.53'lük yukarı yönlü hareketi var 38 dolarlarda. Neo'da da durum aynı arkadaşlar. Düşen takoz var. Yükselen trend var. Buradan tekrar yeşil yakar ise o zaman bu derinliği yukarı atacaktır ve 40-45 dolarlara doğru hareketine başlayacaktır. Bunlar orta ve uzun vade yatırımıdır arkadaşlar. Anlıkta bakınız güçlü sat var, haftalıkta sat var, aylıkta sat var. Sebebi ise Neo'nun ne olduğunu biliyorsunuz. Neo Çin'in Bitcoin'iydi zamanında. İşte bu haberlerin olumsuzluğundan dolayı en fazla etkilenen altcoin'lerden biri de Neo olmuştur arkadaşlar. Burada da dikkatinizi çekerim. Evet. Nem'e bakıyoruz arkadaşlar. Nem'e. Nem de şu anda 2.83 3'e yakın yükselişte. Her an çıkabilir arkadaşlar. Çünkü kırmızı burada kesişmiş durumda. Devam edebilir yoluna. Evet. Şu anda 0.14 dolar. Nereye doğru gelebilir arkadaşlar? Ona da buradan bakalım. İlk etaptaki pozisyonu. Evet arkadaşlar, şurada bir direnci var. 0.15 doları geçer ise yönü yukarı yönlü devam edebilir diye düşünüyorum. Paris Saint Germain arkadaşlar, onda da 0.95'lik bir yukarı yönlü yükseliş olsa da yatay seyrini bulutun altında devam ettiriyor. Öyleyse bulutun altına çıkmasını bekleyeceğiz. Arpa %4'lük yukarıda, kırmızı, evet mavi kesmiş, evet kesmiş durumda. Her an bir arpadan da yukarı yönlü hareket gelebilir arkadaşlar. Peki XLM Stellar Lumen arkadaşlar %2'lik yukarı yönde 0.27 dolar. 30 dolar yolculuğu her an XLM'de de başlayabilir. Söylemedi demeyin. Artık yavaş yavaş onun da vakti geliyor. Tabii ki yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar bunlar. Peki bunları söyledikten sonra arkadaşlar neye bakalım? Ripple. Evet. XRP arkadaşlar. XRP'ye baktık mı bilmiyorum ama yine de bakalım. XRP'de %1'lik yukarı yönlü hareket var. Şu an 0.90 dolar seviyelerinde yukarı yönlü hareketi devam edebilir mi? Edebilir arkadaşlar. 1 doların üzerinde kaldığı sürece devam edecektir. Ama 1 doları zorlasa da geri geliyor. Eğer 1 doların üzerinde kalır ise yukarı yönlü devam edecektir. Arkadaşlar piyasanın geneli genel itibariyle yeşildeyiz. Evet, genel itibariyle yeşildeyiz. Burada sadece öne çıkan şu anda AXS görünüyor. Onun haricinde fazla da bir öne çıkan yoktur arkadaşlar.
Evet. Piyasa geneli bugün iyi. Evet. FTX'e bakalım bir tane de. Onda da bir yukarı yönlü hareketin olduğunu görüyoruz. Evet. 52 dolarlarda. Evet, gidebilir arkadaşlar. Yani onun da yukarı gideceğini düşünüyorum. Artık yavaş yavaş piyasamız hareketlenecek. Bugün bu şekilde yatay tamamlayabiliriz. Eğer geceyi de bu şekilde tamamlar ise arkadaşlar, yarın bazı yükselişleri görebiliriz. Onlara şahit olabiliriz. Evet. Kanalımıza abone olup bildirim zillerini açmanız kendinize yatırım tavsiyesidir. Burada videomu noktalamak istiyorum. Aynen dediğim gibi arkadaşlar, isteklerinizi akşamki videomda yayınlayacağım. Böyle bir genel piyasa yoklaması yaptım. Haberdar olunuz diye çok teşekkür ediyorum. Akşamki videomda görüşünceye dek hoşça kalın, dostça kalın, kendinize iyi bakın.